Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Rusya, Ukrayna'nın son kalesini ele geçirdi. Rusya Savunma Bakanlığı tarafından yapılan yazılı açıklamada, Ukrayna'nın doğudaki son kale olarak tanımladığı Lysychansk'ın Rus ordusu tarafından tamamen kontrol altına alındığı duyuruldu. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırıları devam ederken, Rus ordusu Ukrayna'nın doğusundaki saldırılarını yoğunlaştırdı. Rusya Savunma Bakanlığı tarafından yapılan yazılı açıklamada, Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu'nun, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e Ukrayna'nın doğusunda bulunan Rus yanlısı ayrılıkçı Luhansk Halk Cumhuriyeti'nde devam eden operasyonlar hakkında bilgi verdiği ifade edildi. Rapora göre, Rusya Federasyonu Silahlı Kuvvetleri'nin Lugansk Halk Cumhuriyeti Halk Milisleri birimleriyle koordineli olarak yürüttüğü başarılı operasyonlar, Lysychansk ve çevredeki çeşitli yerleşim yerlerinde tam kontrolün sağlanmasıyla sonuçlandı. Bunların en büyüğü Belogorovka, Novodrusesk, Maloryazantsevo ve Belaya Gora'dır. Son yirmi dört saatte kurtarılan yerleşimlerin toplam alanı yüz seksen iki kilometre kare. Tam kontrol sağlandı. Ukrayna'nın doğudaki son kale olarak tanımladığı Lysychansk'ın Rus ordusu tarafından tamamen kontrol altına alındığı duyurulan açıklamada, Rusya Silahlı Kuvvetleri'nin Luhansk Halk Cumhuriyeti Halk Milisleri birimleriyle koordineli olarak yürüttüğü başarılı operasyonlar, Lysychansk ve çevresindeki çeşitli yerleşim yerlerinde tam kontrolün sağlanmasıyla sonuçlandı denildi. Zelenski'nin danışmanı Oleksiy Arestovich yaptığı açıklamada, Lysychansk'ı Ukrayna'nın doğusundaki son kale olarak tanımlamıştı.